Anne karnım acıktı şarkısını söylüyorsun. Gerçekten karnın acıktı mı?
Anne.
Hayır, şarkı söylemek için söylüyor. Bir daha söyle bakalım.
Anne
Anne karnım aç.
Anne kayamaz.
O zaman git ye kızım.
Mama.
Tamam. Nereye gidiyorsun sen böyle çantanı almışsın, doktor setini almışsın. Çantana bir bakayım aşkım. Çantana bir bakayım. Normal çantana, sırtındaki çantana bir bakayım. <gasps> Ne kadar güzel çantasını takmış. Tam bir kokoş olmuş gidiyor İlayda. Kokoş kızım.
Anne bu da.
Ne yapalım?
Bu da. Anne.
Ne nerede? Bir dakika, anlamadım yine.
Anne dedi anne.
Annen, tekrar söyler misin?
Anne dedi. Anne dedi anne. Anne dedi anne.
Scooter. Anladım ya, sonunda şükürler olsun. Biraz zor anlaşıyoruz İlayda'yla.
Evet.
Evet değil mi kızım? Seninle biraz zor anlaş. Ay bu ne? Bu biraz ses gitti. Ses kötü oldu. Al sen mikrofonunu, ben konuşmak istemiyorum. Bana bir şey demek ister misin?
Ma. Anne dedi anne.
Scooter'ı bilmiyorum aşkım. Nereye kaldırmışlar acaba?
Anne
Orada mı? Orada içeride. Ama biz gezmeye gideceğiz. Olmaz ki, scooter'la gezemeyiz ki. Bugün scooter almasak olmaz mı? Küçük lol bebek. He? Allah. Allah. O nasıl bir sesti ya?
Anne.
Korkuttu beni.
Evet.
Seni korkuttu mu?
Evet.
Kızım, gidelim sana bir şeyler alalım, oldu mu?
Ne?
Scooter'a binmeyelim, yolda yürüyemiyoruz. Ben seni sürmekten yolda yürüyemiyorum.
Hayır, çocuğu.
Buralar çok kalabalık oluyor.
Evet.
Bak nasıl geliyor sesi.
Evet.
Scooter yok.
Evet.
Scooter kaybolmuş.
Evet.
Ne kızım? Et mi? Kızım şimdi. Allah Allah.
Evet.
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 Evet, karnın acıktı mı senin?
Aya.
Hayır, İlayda'nın karnı tok. İlayda gidiyor. Hoşça kal İlayda. İlayda gezmeye gidiyor. Doktor setini aldı. Hastaları tedavi edecek. Hasta gördü mü onları kontrol edecek. Bu hayvan olabilir, insan olabilir, çocuk olabilir, genç olabilir. Herkesi tedavi etmek için İlayda yollarda. Doktor çantasını aldı, gidiyor. Hoşça kal kızım.
Babayı.
Bye.
Bu kadarcık mı? Tamam, gidiyoruz biz. Ne yapacağız?
Köpek hasta oldu.
Köpek hasta oldu. Köpeği tedavi edecekmiş İlayda. Tamam. Hadi hoşça kal İlayda.
Bye bye.
Doktor İlayda. Doktor hanım hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.